Merhaba arkadaşlar. Yatay atışla ilgili sorular çözmeye devam ediyoruz. Şimdi bu soruda bakın ne diyor? Serbest düşme y ekseninde, yatayda sabit hızla hareket yapıyoruz. Yani bir yatay atış yapmış oluyoruz. Benden H1 ile H2 arasındaki oranı soruyor. Şimdi bu sefer yatay atışın x bileşeninden ilerlersek bakın. Burada sabit hızla hareket yapacağım. Dolayısıyla buradan buraya gelme sürem 3t süre. Buradan buraya gelme sürem de t süre olmuş olsa. Yani buradan buraya düşme sürem o zaman 3t süre. Buradan buraya düşme sürem de ne olacak? T süre. Çocuklar T'ye 1 dersek bura 3 saniye, bura 1 saniye. O zaman bakın 5, 15, 25. Şimdi buraya 1 saniye deyip 5 derseniz yanılırsınız. Neden? Çünkü bak 3. saniyeden devam edeceğiz. Dolayısıyla burada ne kadar olacak? 35. O zaman H1 5 artı 15 artı 25 artı 35 iken H2 ne olacak arkadaşlar? Doğrudan 35 olacak. 80 bölü 35, 5'e böldüm 16, 5'e böldüm 7 şeklinde bir oran olacak. Şimdi 80 metreyi yukarıdan yatay atış yapılıyor ve V hızıyla atılıyor. Kaç saniye sonra yere çarpar? Çocuklar buradan buraya serbest düşme süresini hesaplamak bizim için yeterli. 16 eşittir t kare, t eşittir 4 saniyeymiş. Doğrudan zaten zamanlar verilmiş. H1 ve H2'nin değeri soruluyor. Hatırlayın H1 bölü H2 eşittir T1 kare bölü T2 kare. Bunda ne yapıyorduk? T1 bölü T2'nin karesi şeklinde yazıyorduk. O zaman H1 bölü H2 4 bölü 3 karesi şeklinde, o da 16 bölü 9 olarak ele geçer. Bu sefer de yüksekliğin menzile oranı bize ne yapılmış? Sorulmuş. Yere neyle çarpmış? V ile. Çocuklar burası da V0 olmayacak. Çünkü bakın x ekseninde hızı hiç değişmeyecek. V0 ile V arasında nasıl bir ilişki var? V0 eşittir V kosinüs 60. Şuraya da Vy dersek Vy de neye eşit? V sinüs 60'a eşit. Ve her iki eksen için ortak olan şey ne? Zaman. Şimdi bu zaman üzerinden yürümeye çalışalım. Bakalım başımıza ne iş gelecek. X eşittir V0 çarpı T değil mi arkadaşlar? Yine aynı şekilde H eşittir 5T kare değil mi? Bir de hızını hesaplayalım. Vy eşittir ne oldu arkadaşlar? 10T oldu. Şimdi şu iki denklemden hareketle H bölü X ne olacaktır sevgili arkadaşlar? 5T bölü V0. Şimdi bizim bir şekilde bunu düzenlememiz lazım. Çocuklar, şuranın iki tarafını da 2'ye bölersek Vy bölü 2 5T'ye eşit olur. O zaman bunu da buraya yazarım. H bölü X eşittir Vy bölü 2 bölü V0. Şimdi ikisini de V cinsinden yazmaya çalışıyorum. H bölü X eşittir Vy bölü 2 V sin 60 bölü 2 bölü V0 yerine de V cos 60 yazıyorum. O zaman H bölü X eşittir sinüs 60'ın değeri kök 3 bölü 2 V kök 3 bölü 4. Çünkü bir de burada 2 var. Kosinüs 60'ın değeri de 1 bölü 2. Bu da ne oldu bakın? V bölü 2. Bunları oranlarsak bu oran kök 3 bölü 2 gelir. Buna çok benzer bir soru. Konu anlatım videomuzda çözmüştük. Ne yapıyorduk? İşte kaçıncı basamağa düşeceğini bilmiyoruz. Dolayısıyla bir ortak değer hesabı yapıyoruz. Şuraya h, şuraya x diyoruz. Şimdi bu h n'inci basamağa düştüğümüzü varsayarsak n'inci basamağın yüksekliği şeklinde olacağı için bir basamak 0,2 metre ise n'inci basamak n çarpı 0,2 metre yüksekliğinde. Şimdi x yolunu 15'lik hızla t sürede alır mı? X yerine de n çarpı 0,3 yazabilirim. O zaman n çarpı 0,3 eşittir. Neye? 15'te. Burayı da nasıl düşecekti arkadaşlar? 5T kare. Şimdi bu ikisini birbirine oranlıyorum. Ne oldu bu oran? 0,2n eşittir 5T kare. 0,3n eşittir 15T. Bu da böyle. 2 bölü 3 eşittir neye? T bölü 3'e. Bu üçler de gitti. T'miz ne oldu? 2 saniye. Şimdi bizden ne diyor? N'i bulmamızı istiyor. Herhangi bir yerde yerine yazıyorum. O zaman x'in değeri ne oldu? 30.
Şimdi x yerine ne yazacaktım? N çarpı 0 3. Bu da 100 etti ki demek ki 100. basamağa doğru düşermiş. Bu sefer de soru tersten sorulmuş. Bakın burası böyle. Yine aynı mantığı gidiyorum. Şimdi diyor ki kaç saniye sonra bir merdivene çarpar. Şimdi yine n'inci basamağa çarpmış olduğunu varsayıyorum. Burası n çarpı k. Burası da n çarpı 2k. Şimdi n çarpı k neye eşit oldu? 5t kare. Buradan buraya serbest düşme olarak gelecek. Buradan buraya da sabit hızla gidecek. N çarpı 2k eşittir 20 çarpı t'ye. Taraf tarafa oranlıyorum. 1 bölü 2 eşittir t bölü 4'e. T ne oldu buradan arkadaşlar? 2. Pekala. Zaten zamanı sormuş. Değerimiz bu. Kaçıncı basamağa çarpardı sorusunun burada çok cevabını bulamayız. Çünkü K'nın değerini bilmediğimiz için bir değer oraya atamamız söz konusu olamaz. Şimdi bu bir yorum sorusu. Ne diyor bize? M ve 2M kütle cisimler diyor atılmışlar diyor. Aynı yükseklikten biri x biri 2x menziline erişmiş. Aynı yükseklikten atılmışlar. Kütlelerin bizim için hiçbir önemi yok. Çünkü sürtünmeler önemsiz. Ne olduğu zaman aynı yükseklikten aynı zamanda yere düşmeyecekler. Demek ki T1 ve T2 birbirine ne oldu? Eşit. Uçuş süreleri diyor bakın birbirine eşittir. Şimdi geldim. X yolunu V1 hızıyla T sürede, bu ise 2x yolunu V2 hızıyla T sürede yapar. O zaman burası 2V, burası da ne olur? V olur. Bunda da hiçbir sorunumuz yok. Şimdi yere çarpma hızlarına gelelim. Burası 2V, burası V mi? Şimdi arkadaşlar aynı zaman diliminde aynı yükseklikten açtı, aynı hızla gelirler. Diyelim buna da V1 diyelim. Şimdi bakın bunun bileşenleri V1'e V, bunun bileşenleri V1'e 2V. Dolayısıyla bunlar eşit değildir. O zaman 1 yanlış. 2 de doğru. Şimdi geldim. Hızların değerleri, hızların değerleri birbirine eşit değil. O zaman cevabımız A'dır. Şimdi bakın ne diyor? Şekildeki bir de cismin atılmış. Yine burası ne oldu bakın? V0. Buraya da V dersek V0 eşittir V kosinüs 37. Şuraya da Vx diyelim. Daha doğrusu Vy diyelim. Vy'mizde ne oldu? V sinüs 37 oldu. Şimdi bu arkadaş 40 metrelik yolu V0 hızıyla T sürede alacak. Bu da aşağı doğru H eşittir 5T kare ile düşecek. Yine zaman ortak. Şimdi bir şekilde bunların ortaklığından faydalanmalıyız. Peki Vy hızının değeri de 10T olmayacak mı arkadaşlar? Olacak. Şimdi Vy'nin yerine V sin 37, bu da neye eşit? 10T'ye. Şu denklemde de 40 eşittir V kosinüs 37 çarpı T'ye. Bu ikisini eşitlersek buradan 10T bölü sinüs 37 ki değeri 0,6. Şimdi getirdim bu hızı burada yerine yazıyorum. 40 eşittir 10T bölü 0,6 çarpı 0,8 çarpı T'ye. Ne oldu arkadaşlar? Şurası 24. Şunu şuraya geçirdim. 24 eşittir 8T kare. 3 eşittir T kare. T eşittir kök 3. Şimdi buraya getirdim. 5 çarpı kök 3'ün karesi, o da eşittir 15 metre olarak ele geçer. Şimdi buna bakalım. Yüksekliklerin oranını soruyor. Bakın yine yataydan gideceğim. Buradan buraya 3 saniyede değer veriyorum. Buradan buraya da 2 saniyede. O zaman buradan buraya yine 3 saniyede. Buradan buraya da 2 saniyede düşer. O zaman H1 3 saniyede 5, 15, 25. Şimdi geldim H2'ye. Bakın buradan devam edeceğim. Buradan değil. O zaman 35 artı 45. Yani aslında hareket şöyle bakın. 5, 15, 25, 35, 45. İlk 3 saniyesinde düştüğü yükseklik H1. Sonraki 2 saniyede düştüğü yükseklikte ne olmuş? H2. O zaman burası ne oldu? 45. Burası ne oldu arkadaşlar? 80. Taraf tarafa bölüyorum. 5'e böldüm 9. 5'e böldüm 16. Yine menzilleri eşit. Bakın hep bir şeyler ortak veriyor farkındaysanız. Ama yükseklikleri farklı. Şimdi ben bu menzile x desem. Bu iki H'ı 5 çarpı T1 karede alır mı? Bunun zamanına T1, bunun zamanına T2 diyorum. Bu ise 5H'ı ne yapacak arkadaşlar? 5 çarpı T2 kare süresince alacak.
Akabinde ne söylüyorum arkadaşlar? Bu x yolunu V1 hızıyla T1 sürede, bu aynı x yolunu V2 hızıyla T2 sürede alacak. Bunu da biliyorum. Şimdi benden V1 bölü V2'nin oranı istiyor. Şöyle yaparsak ne olur arkadaşlar? 1 eşittir V1 bölü V2 çarpı T1 bölü T2. O zaman V1 bölü V2 ne oldu bakın? T2 bölü T1. Şimdi bu oranı burada yerine yazmaya çalışsak 2 bölü 5 eşittir T1 kare bölü T2 kare. Kare kökünü alırsak kök 2 bölü kök 5 eşittir T1 bölü T2. Bana ne lazım? T2 bölü T1. O zaman T2 bölü T1 ne oldu? Kök 5 bölü kök 2. O zaman bunun da değeri ne oldu? Bakın arkadaşlar. Kök 5 bölü kök 2 veya ikisi tek kök içinde. Yani bu cevap şöyle de olsa doğru idi. Şimdi bu soruyu kendimize göre birazcık düzenleyelim. Yine yataydaki aldığı yollara bakacağız. Şimdi bakın ilk başta ne kadar yol almış? 2x kadar yol almış. Sanki şu engel yokmuş da bu böyle ilerliyormuş gibi düşünsek. Şura ve şura birbirine eşit olacak. Ne oldu o zaman? Yine aşağı doğru gelmiş. 2x kadar daha yol almış. Değil mi? Sonra x kadar daha yol almış. Şimdi bunun y eksenindeki karşılıklarını bulmaya çalışalım. Şimdi 2x yolunu 2t sürede aldığına göre burayı 2t. Yine 2x yolunu 2t sürede burayı da 2t. X yolunu t sürede alacağı için burayı da t sürede almaz mı? Alır. O zaman t'ye 1 dersek, şimdi toplam hareket 5 saniye ne olacak? 5, 15, 25, 35, 45, 55 böyle gidiyordu. Şimdi ilk 2 saniyede o zaman ne kadar yol alacağız? 20 metre. Sonraki 2 saniyede ne kadar yol alacağız? 60 metre. Sonraki 1 saniyede ne kadar yol alacağız arkadaşlar? 45 metre yol alacağız. Şimdi ne istiyor bizden? OB arasındaki uzaklığın, yani şurasına O dersek şurası B oluyor.
Şurası da seviye olarak C oluyor. OB arasındaki düşey uzaklık ne kadar arkadaşlar? 80 metre. AD arasındaki şimdi A noktası dediğimiz yer burası. D noktası dediğimiz yer burası. Buranın yüksekliği ne kadar bakın? 60, 45 daha 105 metre. 5'e bölersek 16, 5'e bölersek 21. Herhalde daha da sadeleştirmeyecek. O zaman benim cevabım C'dir. Yani bakın X ekseninde aldığı, sabit hızla aldığı yollardan hareketle ne yaptım? Y eksenini yazmaya çalıştım. Şurası A noktası, şurası da D noktası olsun. Burada göreceğiniz şey bunun duvara çarpıp geri dönmesiyle çarpmadan ilerlemesi şu mesafe şu mesafeye eşit. Yine aynı şekilde bakın burada duvara çarpıp geri dönmesi, böyle ilerlemesi yine aynı mantık. Dolayısıyla hani ben bunu hiç önünde bir engel varmış, çarpışmıyormuş da ilerliyormuş gibi düşündüm. Ve işimi kolaylaştırdım. Bunu böyle rakamlarla çözmeye kalksanız gerçekten işiniz oldukça zor olacaktı. Böylelikle yatay atışın da sonuna geldik. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.